Ankara Barosu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile İlişkileri Geliştirme ve Dayanışma Kurulu tarafından düzenlenen Kıbrıs Uyuşmazlığının Hukuki Boyutu isimli panelimize hoş geldiniz. Şimdi sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş ve tüm aziz şehitlerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşu, akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Açılış konuşmasını yapmak üzere Ankara Barosu Başkan Yardımcısı Avukat Seçkin Arıkan'ı kürsüye davet ediyorum.
Değerli meslektaşlar, değerli, değerli konuklar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilişkileri geliştirme ve Dayanışma Kurulumuz uzun yıllardır baromuz bünyesinde aktif şekilde çalışmakta olan, önemli bir görevi yerine getirmekte olan bir kurulumuz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kıbrıs sorununun uzun yıllardır süregelen Kıbrıs sorununun gelişme sürecinde bizim Cumhuriyet haline gelmiş soydaşlarımızın bir kurduğu bağımsız cumhuriyet olarak Ankara Barosu tarafından da desteklenen ve hukuki olarak da mevcudiyetini açıklaması için, açıklanması için her fırsatta bu platformun emrine amade edildiği bir kardeş cumhuriyetimiz. Kıbrıs sorunu ve Kıbrıs sorununun geldiği boyut bugünkü panelde Kıbrıs uyuşmazlığının hukuki boyutu konulu panelde tartışılacak. Bizim her zaman söyleye geldiğimiz, bizim kendi durumumuzu hukuken iyi anlatamadığımız ve <clears throat> bu eleştiride ciddi bir haklılık payı olduğunu ben kendim yaşadım. 1999-2001 yıllarında Amerika Birleşik Devletleri'nde hukuk eğitimi alırken oradaki aldığım bir dersteki bariz bir şekilde de bizlerden hoşlanmayan İtalyan hocamız <clears throat> benim Türk olduğumu öğrenince bana Loizidou davasını vermişti. Şimdi bunu bize bir açıkla demişti. Tabii şimdi utanarak itiraf edeyim, ben haberdar değildim Loizidou davasından. Tabii ilk oradaki dersim o oldu. Uzun uzun çalıştım. Burada dışişlerindeki arkadaşlarımdan destek aldım. Ve gidip sınıfta anlatmıştım. O zaman da anladım ki hakikaten biz kendimiz bilmiyoruz ki başkasına anlatalım derdimizi. Ankara Barosu bu anlamda önemli bir görevi yerine getiriyor düşüncesindeyim. Bu salonu her zaman böyle görmüyorum. Bundan da gurur duydum. Demek ki bu soruna duyarlı çok sayıda meslektaşımız var. Şunu da ifade edeyim, burada olamayan meslektaşlarım için her konferanstan önce özellikle ifade ediyorum, hatırlatıyorum. Biz buradaki bütün tartışmaları, panelleri, organizasyonları kayda alıp daha sonra YouTube'daki Ankara Barosu sayfasından yayınlıyoruz. Oradan da takip etmek mümkün. Gelemeyen dostlarımıza, meslektaşlarımıza bunu da iletirseniz, hatırlatırsanız sevinirim. Bu organizasyonu yapan kurulumuza başkanı meslektaşım Sayın Avukat Rabia Balkanlı nezdinde tekrar teşekkür ediyorum. Konuşmacılarımıza burada oldukları için, zamanlarını bu organizasyona ayırdıkları için teşekkür ediyorum. Sizlere de burada olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Avukat Seçkin Arıkan'a teşekkür ediyoruz. Bir diğer açılış konuşmasını yapmak üzere Gazeteciler Cemiyeti Yönetim Kurulu üyesi ve Dış İlişkiler Komite Başkanı Yusuf Kanlı'yı kürsüye davet ediyorum.
Efendim, böyle bir çalışmada bizim de paydaş olmamızdan onur duyduk. Bugün çok değerli dört tartışmacıyla huzurlarınızda oluyoruz. Dört çok değerli dostum, birbirinden değerli dostum. Tugay Bey, Kıbrıs davasına bir ömür harcamış bir diplomatımız. Sevgili Taner ağabeyimiz Kıbrıs konusunda Yüksek Mahkeme Başkanlığı yapmış. Her konuda yetkin bir şekilde bu konuları bilen ve gerçekten hepimizin hocası bir arkadaşımız. Sevgili Ahmet Sözen hocamız hem bir üniversitemizin rektör vekili ama akademik şeyleri bir tarafa, Kıbrıs'ta yapılmayan bir şeyi son 6-7 yıldır arka arkaya hiç ara vermeden yaparak halkın iki tarafta da, Rum tarafında da Türk tarafında da beklentilerini, çözüm istençlerini, istememe durumlarını, önceliklerini, kamuoyunu yoklayan, devamlı bu konulara vakit harcayan bir arkadaşımız. Soyalp arkadaşım ise Kıbrıs konusunda her konuda büyük yazıları olan, emek sarf eden, geçen bir başka vesileyle bir Kıbrıs'ta yayınlanan bir karikatür gazetesinin günümüz Türkçesiyle tekrar canlandırılması vesilesiyle hakkında bir yazıda bahsetmiştim. Ne ararsanız Soyalp'te var. Hangi konuda? Kıbrıs konusunda ama bilhassa vakıf malları, bilhassa Kıbrıs davasındaki mal mülk meseleleri, Annan planı ve diğer planların karşılaştırmaları, yeni durumlar, hepsini Soyalp'ten takip edebilirsiniz. Kendisini ben hep takdirle, beğeniyle izliyorum ve arkadaş olmaktan da onur duyuyorum. Efendim, Kıbrıs meselesi çok basit bir mesele esasında. Öyle çok karmaşık bir mesele falan değil. İki aşaması var, iki katmanı var. Birinci katmanı toplumlar arası mesele, ikinci katmanı kişiler arası mesele. Kişiler arasındaki mesele mal mülktür, kişi haklarıdır. Bir de toplumlar arası mesele var. Toplumlar arası mesele de tamamen siyasi eşitlik var mıdır, yok mudur? Ortaklık var mıdır, yok mudur? Ne derece beraberiz, ne derece farklıyız? O kadar basit bir konudur.
Ve ondan dolayıdır ki ben hep Rum kesiminde Kıbrıs'ta çözüm istencini sadece kişisel temelde çözme gayreti olarak görüyorum. Ve kişisel temelde çözülecek olan Kıbrıs sorununun Kıbrıs Türk'ünün felaketi olacağının altını çizerek uyarıyorum. İstediği kadar mal meselesinde bizim dediklerimizi yapsınlar veya biz onları yapalım. İstedikleri kadar biz şu veya bu ödünü verelim. Eğer siyasi eşitlik yoksa ve bugünkü konuya geliyoruz. Siyasi eşitlik de hukuki temelde yoksa, yani Avrupa birinci hukuku değilse Kıbrıs sorununda alacağınız her türlü ilerleme aslında felakettir. Çünkü kısa bir zaman sonra aldıklarınız geri gidecektir. Bir tek mahkemeye bakar. Efendim bugün bütün bunları dinleyeceğiz. Çok değerli konuşmacılardan uyarılarını dinleyeceğiz. Birçoğumuzun bildiği, birçoğumuzun unuttuğu, birçoğumuzun önem vermediği konuların altını çizecekler. Bugün onları burada görmekten ben çok mutluyum. Hoş geldiniz diyorum kendilerine.
Yusuf Kanlı'ya teşekkür ediyoruz. Bir diğer açılış konuşmasını yapmak üzere Kıbrıs Türk Kültür Derneği Genel Sekreteri Doçent Doktor Ahmet Terzioğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Değerli konuklar, herkes için çok yararlı olacağını düşündüğüm bu toplantıya hepiniz hoş geldiniz. Kıbrıs Türk halkının ve Türkiye'nin Kıbrıs üzerindeki haklarını ve statülerini belirleyen uluslararası anlaşmaları ihlal ederek Rum-Yunan ikilisi tarafından yaratılmış olan sorunun tartışılacağı Kıbrıs Uyuşmazlığının Hukuki Boyutları panelinde öncelikle sizlere hitap etmekten duyduğum memnuniyetimi belirtmek istiyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve Kıbrıs Türk halkının geleceğiyle ilgili kritik müzakerelerin devam ettiği bir süreçte düzenlenen bu panelin zamanlamasının ve konusunun son derece isabetli olduğunu belirtmek istiyorum. Ankara Barosu, Gazeteciler Cemiyeti ve Kıbrıs Türk Kültür Derneği işbirliğiyle düzenlenen bu panelin başarılı organizasyonunu gerçekleştirenlere, katkı koyanlara ve konuşmacılara teşekkürlerimi sunarım. Kıbrıs'ta adil, kalıcı, Kıbrıs gerçeklerine dayalı, sürdürülebilir bir uzlaşma ancak Kıbrıs'ta yaşayan iki eşit halkın ayrı ayrı self-determinasyon hakkının kabul edildiği bir zeminde mümkün olabilecektir. Türk tarafı olarak bizlere düşen egemenliğimiz, devletimiz ve siyasi eşitliğimiz başta olmak üzere bütün haklarımıza ve mevcut statümüze tam anlamıyla sahip çıkmaktır. Aksi durumda Kıbrıs Türk halkının ve Türkiye'nin Kıbrıs'taki bütün hakları ve statüleri yok olacaktır. Uluslararası Kıbrıs Anlaşmaları ile kabul edilmiş olan hak ve statülerimizin korunmasındaki hukuki boyutun önemli bir yer olacaktır. Bugünkü panelde Kıbrıs uyuşmazlığının hukuki boyutunun temel yönleriyle ortaya konulacağı inancındayız. Bu inançla panelin başarılı geçmesi ve yararlı sonuçlar üretilmesi beklentisiyle saygılarımı sunuyorum.
Doçent Doktor Ahmet Terzioğlu'na teşekkür ediyoruz. Son olarak açılış konuşmasını yapmak üzere Ankara Barosu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile İlişkileri Geliştirme ve Dayanışma Kurulu Başkanı Avukat Rabia Balkanlı'yı kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer konuklar, değerli meslektaşlarım, Ankara Barosu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile İlişkileri Geliştirme ve Dayanışma Kurulu'nun düzenlemiş olduğu Kıbrıs Uyuşmazlığının Hukuki Boyutu paneline hoş geldiniz. Konuşmama başlamadan önce bu panelin düzenlenmesinde emeği geçen Kıbrıs Türk Kültür Derneği ve Dernek Başkanı Emekli Büyükelçimiz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Emekli Büyükelçimiz Ahmet Zeki Bulunç ile Gazeteciler Cemiyeti'ne ve Gazeteciler Cemiyeti'nin Yönetim Kurulu üyesi Yusuf Kanlı'ya ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Başta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş olmak üzere hayatını bu mücadeleye veren şehitlerimize, gazilerimize şükranlarımı, saygılarımı sunuyorum. Başta Kuzey Kıbrıs Türk panelimizin amacı Kıbrıs konusunun gündemden düştüğü bugünlerde Kıbrıs'ta yaşanan son gelişmeler hakkında kamuoyunu aydınlatmak ve kamuoyunun hassasiyetini yetkililere bildirmektir. Biz bu amaçla son günlerde biliyorsunuz son 3-4 gündür basında yer alıyor ama daha önce Kıbrıs'ta o kadar görüşme olmasına rağmen hiç basında yer almıyordu. Bu paneli düzenlememizdeki amaç da kamuoyunu aydınlatmaktır. Kıbrıs davası Türk ulusunun milli bir davasıdır. Milli bir dava derken uğruna sadece hükümetin değil, hatta devletin de değil, sivil toplum örgütüyle, aydınıyla, kısacası tüm ulusun uğrunda savaşacağı bir davadan bahsediyoruz. Ancak bu savaş sadece cephede değil, barışta da tüm ekonomik, kültürel, sosyal, siyasi ve hukuksal araçlarla da yapılmalıdır. Kısacası milli davalarda Türk ulusu her ferdiyle tek akıl, tek yürek, tek nefes olmalıdır. İşte bizler Kıbrıs'ı böyle bir milli dava olarak görüyoruz.
Bugün Kıbrıs'ta 15 Kasım 1983 yılında kurulan ve kurucu başkanlığını Rauf Denktaş'ın yaptığı bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vardır. Ancak bu devleti Rumlar, Yunanlılar ve diğer devletler tanımamaktadırlar. Bugün Kıbrıs'tan Türkiye'yi, Türk askerini ve Türkleri nasıl atarız hesapları içindedirler. Bu amaçla Kıbrıslı Türklerle Türkiye'nin arasını açmak için çirkin propagandalar yapmaktadırlar. Ben Kıbrıslı Türk olarak bunu yaşıyorum adliyede. Siz mesela basit, siz Kıbrıslı Türkler Türkiye'lileri sevmezsiniz. Bu da propagandanın bir parçasıdır. Böyle bir şey olması da mümkün değildir. Bilmiyorlar ki Türkiye ile Kıbrıslı Türkler et tırnak gibidir. Birbirlerinden ayrılamazlar. Bizim bütün iyi niyetimize rağmen şu ana kadar sürdürülen görüşmelerden hiçbir antlaşma çıkmamıştır. 1974 yılından beri, yani 40 yılı aşkın bir süredir uluslararası anlaşması, savaş bitmesine rağmen uluslararası antlaşması yapılamayan dünyadaki tek örnek Kıbrıs meselesidir. 1964 Mart'ta Kıbrıs'a gönderilen Birleşmiş Milletler askerleri adada barışı sağlamazken 1974 yılından itibaren Türk askerinin Kıbrıs'a gelmesiyle Kıbrıs'ta ve Doğu Akdeniz'de barış sağlanmıştır. Orta Doğu'da yıllardır süren savaşlara rağmen Kıbrıs'ta sürdürülen bu barışın Türk askeri tarafından sağlandığını maalesef dünya fark etmemekte ya da görmek istememektedir. Üstelik de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yıllardır insanlık dışı ambargolar uygulanmaktadır. Son yıllara kadar Kıbrıs'ta çözümsüzlüğü çözüm olarak kullanan güçler, güçlü devletler şimdilerde Türkiye'mizi Irak ve Suriye'den başlayan güney sınırlarımızdan kuşatma projelerini Kuzey Kıbrıs'ta da gerçekleştirmek istemektedirler. Bölgedeki doğal gaz kaynaklarının da tek sahibi olmak için Kıbrıs'ta bir an önce çözüm bulunması gayreti içinde Türk tarafı ile Rum tarafını masa başında anlaşmaya zorlamaktadırlar. Ancak Enosis hayallerinden vazgeçmeyen Rumlar her zamanki gibi Türkiye'nin garantörlüğünün kalkmasını ve Türk askerinin adadan çekilmesini ön şart olarak ileri sürmektedirler. Tabii ki bu durum Türkiye ve Kıbrıs'taki Türkler tarafından kabul edilebilir olmadığından bu müzakerelerden de bir sonuç alınamayacağı aşikardır.
Konuşmamı bitirmeden önce çok önemli bir hususu dikkatlerinize getirmek istiyorum. Kıbrıs'ta bir tek Türk olmasa bile, yani Kıbrıs'ı düşman bir devletin elinde olursa, İskenderun Körfezi'nden Datça'ya kadar Türkiye'nin Akdeniz'deki ikmal ve ulaşım yolları tamamen kapanmış olur. İşte bu hayati tehlikeyi gören Atatürk ve İnönü 1923'te imzalanan Lozan Antlaşması'nın Kıbrıs geleceğini ilgilendiren 16. maddesine zorlu tartışmalar sonucunda şu ifadeyi ekletmişlerdir. Bu arazi ve cezirelerin mukadderatı ilgililer tarafından tayin edilmiştir ve edilecektir. Böylece Türkiye'nin Kıbrıs adası üzerindeki hakları Lozan Antlaşması madde 16'da açık olarak tanımlanmıştır. Garantörlüğü ise 1960 Kıbrıs Cumhuriyeti Anayasası ek bir Garanti Antlaşması madde 2'den kaynaklanmaktadır. Her ikisi de uluslararası antlaşmadır. Hem Lozan Antlaşması'na hem de Kıbrıs Cumhuriyeti Anayasası'na göre Kıbrıs'ın Türkiye ve Yunanistan'ın müştereken üye olamayacağı, bir birliğe üye olamayacağı açıkça belirtilmiş olmasına rağmen Türkiye'nin onayı olmadan tek taraflı bir kararla Kıbrıs Mayıs 2014'te Avrupa Birliği'ne alınmıştır. Üstelik de Avrupa Birliği kriterlerine uymamasına rağmen tüm Kıbrıs'ı Avrupa Birliği içinde kabul etmektedirler. Uluslararası antlaşmaların çiğnenmesi nedeniyle bu durum Türkiye ile Kıbrıs'ı Türkler tarafından kabul edilebilir bir durum değildir. Bu nedenle Rauf Denktaş'ın her zaman, her yerde ve bana da bizzat dediği gibi Kıbrıs davası Türkiye'nin hukuki ve fiili anlamda en haklı olduğu davadır. Bu nedenle biz Türk hukukçuların